Merhaba arkadaşlar. BIST 100 endeksinde dünkü çalkantılı durumdan sonra, Sasa'daki kötü bilançodan sonra biz halka arz hisselerimizi takip etmeye, halka arz hisselerimizdeki tavan serisinin devamını istemeye ve yeni halka arzlara katılım için buradan detayları paylaşmaya devam ediyoruz. Arkadaşlar gördüğünüz üzere Pasifik Eurasya Lojistik'in grafiğiyle ekranımızı açıyoruz. Gayet güzel bir yükseliş sergiledi kendisi. Halka arzda 1, 2, 3, 4 tavan yapıp sonra bir düzeltme yapıp tekrar tavan serisi başlatıp tekrar düzeltme ve son geldiği fiyat 68 TL, halka arz fiyatı da 27 TL civarındaydı. Gayet güzel, ikiye katlamış durumda. Arkadaşlar bugün İzdemir Enerji'nin talep toplama başvuruları başlıyor. 8, 9, 10 Ağustos Salı, Çarşamba, Perşembe günü bugün başlayan talep toplamada bireysele eşit dağıtım yapılacak. Katılım endeksine uygun değil. Bu tartışma birkaç gündür sosyal medyada devam ediyor. YouTube'da devam ediyor. Katılım endeksine uygun mu değil mi konusunda yayınladığımız videoyu izleyebilirsiniz. İZNR kısa koduyla başvurunuzu yapıyorsunuz. Halka arz menüsünden başvurunuzu yapıyorsunuz arkadaşlar. 138 milyon lot dağıtım olacak. %60 bireysele dağıtılacak. %40'ı yurt içi kurumsala dağıtılacak. Halka arz büyüklüğü gayet büyük bir şirket. 2 milyar 624 milyon TL gelir olacak halka arzdan ve tekrar hatırlatalım, %75'ini güneş paneli kurulumu için harcayacaklar. Gayet güzel. Yatırımı güzel. Saat 17'ye kadar bakın halka arz analiz profilinde bu uyarıyı vermişler. 9 ile 17 saatler arasında nakit, döviz, fon veya hisse blok alıcı yöntemiyle banka aracı kurumlardan halka arz bölümünden taleplerinizi iletebilirsiniz diyor. Geç kalmayın arkadaşlar. Peki ne kadarla başvuru yapalım? Ben daha önce de söylemiştim. 1000 liranız varsa 1000 liranızla, 2000 liranız varsa 2000 liranızla, 5000 liranız varsa 5000 liranızla gelecek rakam zaten 600-700 TL. İadenizi geri alacaksınız. Öyle ne bileyim aşağıda bir rakamda başvuru yapıp da sonradan pişman olmamak için ne kadar paranız varsa o kadar parayla başvurunuzu yapabilirsiniz. Biz büyük bir ihtimal yarın sabah saatlerinde başvurumuzu yaparız. Eğer müsaitseniz, yedek akçeniz varsa, paranız varsa bugünden başvurunuzu yapabilirsiniz arkadaşlar. Tekrar edelim. Başvuruda fazla parayla başvuru yaptıktan sonra iadeniz yapılıyor nasıl olsa. Yani öyle sıkıntıya düşmeye de gerek yok diyelim. İzdemir Enerji başvurulması gereken bir şirket. Halka arzı kaçmaması gereken bir şirket. Yatırım tavsiyesi değildir. Biz buradan yine detayları sizlerle paylaşmaya devam edeceğiz.